Seni andım yine pirlerin piri, içip ellerinden kanmaya geldim. Bedenim kül oldu, yüreğim diri, Mansur'un aşkıyla yanmaya geldim. seksen beş yıl önce bugün gece karanlığında buğday meydanını sarsarcasına yürüyen ve kendisini idam etmeye gelen düşmanına dahi kendisine saygı duyuracak kadar erdemli, onurlu ve başı dik olan Pir Seyit Rıza'yı ve Pir Seyit Rıza şahsında birlikte idam edilen, birlikte sır olan erenleri, yarenleri, yoldaşları ve Dersim'de eşitlik, özgürlük, adalet için hakka yürüyen kadınları, çocukları, gençleri sevgiyle, saygıyla anıyor. Dersim'in anısı önünde niyaza duruyoruz. Özellikle Dersim dağlarında tecavüzcülerin eline geçmemek için turna donuna girip kayalardan uçan kadınlara ve sesleri çıkmaması, birlikte olduğu insanlar yakalanmasın diye kendi ağzına basan, nefesini kesen sevgili çocukları sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Dersim, sen bir tarihsin ve Dersim sana karşı yapılan tüm insanlığa karşı, hakka, hakikate, adalete karşı işlenmiş bir suçtur ve Dersim'in sembolü Pir Seyit Rıza'dır, Alişer'dir, Zarife Ana'dır, Şahan Ağa'dır, Besi Ana'dır. Hepinize saygı, hepinize hürmet, hepinize niyaz olsun. Düzgün Baba aşkına, Munzur Baba aşkına, çağlayıp akan sular aşkına, Yalçın Dersim Dağları aşkına, mücadelenize, emeğinize aşkı niyaz ile.
Memele ilaşı, meyte laze gule bodnoro kadir.